Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir efsane bir videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar Roblox videosuna geçtim. Şimdi hangi oyun oynasam ki? Yani benim aklımda uçak simulator simulator vardı ama bence onun yerine farklı bir şey oynayalım. <coughs> Bu arada arkadaşlar yorumlarda Ramazan'ın şu anda altıncı günündeyiz. Saat on ikiden önce yedinci günü olacak. Size soruyorum. Bu altı günden hiçbirini tut... Ee, kaç gününü tuttunuz, kaç gününü tutmadınız? Ben bunu sorayım. Şimdi hangisini oynasam ki? Bu arada arkadaşlar oyna şunu oyna diye ee, önereceğiniz oyunlar varsa eğer kesinlikle öneririm ya. Kabul ederim önerilerinizi ve girip denerim oyunlara. Hiç şüpheniz olmasın bundan. <coughs> Şimdi arkadaşlar en iyisi Airplane Simulator'a girelim. Ben sonra oynayacak farklı farklı oyunlar bulurum da ben bu oyunda birazcık gelişeyim neyse. Bu oyunda da kodları araştırıp ben fotoğraf halinde hepsini birleştirip yayınlarım. Eğer oynamak isteyenler olursa izleyenlerimden. <coughs> Şimdi hop. Bilgisayarda kanalım da var. Ama o kanalı aileme bile söylemedim. Yani o kanal çok gizli bir kanal gerçekten. Şunu oyun beleş verdi. Şunu kendim aldım. Bunu kendim aldım. Bunu kendim aldım. Motorlar çalıştıralım da ilk önce bir kapatıp geri alalım. Şimdi ay sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? En nadir göre. Şimdi nadirlik sıralaması böyle. yüzde yedi ihtimalle bu görev gelebiliyormuş ki bende de geldi. Şansıma. Şimdi motoru şöyle. Bilgisayarda gerçekten nasıl oynandığını bilmiyorum oyunu. Ah şurada. Hadi takip et sen de. Hadi bakalım. Oh, şu yana çok iyi. Aha o gösterdiğim uçak işte buydu.
Hop şöyle arkadaşlar. Hemencecik fren sistemini başlat. İleri yaptığımızda fren yapıyor. Amacı ne bilmiyorum. Niye ileri yaptığımızda fren yapıyor, geri değil de. Gerçi yükselirken geri basınca yükseliyor. Arkadaşlar bu arada İsrail'e ne, ne derece düşmansınız? Benim ailem özellikle buna çok takıntılı ve ben de çok takıntılıyım. Savaş başladı başlayalı İsrail malı almıyoruz. Annem hele boykot list, boykot bir şey diye bir uygulama var. Oradan sürekli takip ediyor boykot şeylerini. Hiçbir şekilde boykot, e, boykot listesindeki şeyleri almıyor. Gerçekten takdir edilecek bir davranış. Ama bazıları da e, boykot yapmıyorlar yani. Gidip Starbucks'ta oturuyorlar, kahve içiyorlar. Sonra yapmadıkları şey yok ki bence acayip saçma ve kötü bir şey. Ve neyse şimdi ben videoma döneyim. Başka zaman zaten bununla ilgili paylaşımlar da yaparım elbet. Zaten bir eski hesabımda yapmıştım. TikTok ban, o videoyu banlamıştı. Ha, yer ekip istasyonuymuş. Yazıları okumamanın cezası. Arkadaşlar benim gibi örümcek yapıp okumamazlık etmeyin. Ben genellikle şuradaki hemen önümüzdeki sola dönen pisti kullanıyorum havalanırken. Şu yukarıda hızın orada kırmızı bir bar var. O bar dolunca havalan, uçak havalanabilecek hıza girmiş oluyor. Ve hop şöyle şu tekerlekleri kapat. Belli bir fit yükseleceğiz. iki fit bir metreye eşit diye biliyorum. Da internetten bakmak gerekiyor yani. K P S yazıyor. Onun ne, onun ne olduğunu zerre kadar bilmiyorum. Ama gemilerde de o kullanılıyor.
Miles ne onu da hiç bilmiyorum. <coughs> Right Viking adasında karaya çıkıyor. Karaya çıkıyor. Peynirsiz diyor, ekmek diyor, yemeyin diyor. <coughs> Motorları kapat. Uçağımız türbülansa girdi ve korkmayın lan yolcular. Ben on bin fit yukarıdan gidiyorum ama iniş sahasına seksen yıldız kala yavaşça alçalmaya başlayacağım. Çünkü gerçekten mobil cihazlarda, tablet, telefon gibi cihazlarda alçalması zor. Yani şöyle yukarı kaydırdıkça autopilot hani devreye giriyor. Hemen şey açalım ya. Şöyle yapıyoruz. Kalan nasıl na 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 na. Arkadaşlar bu arada en çok hangi alanı seviyorsunuz? Direkt alan olarak soruyorum. Hani kimya, biyoloji olarak değil, onlar kapsamıyor mesela. Mesela Türkçe alanı. Sonra sosyal bilgiler, fen gibi alanlar soruyorum direkt. Hangi alanı siz en çok seviyorsunuz? Ben fen alanını. Özellikle de içinde kimyayı seviyorum fenin içinde. Normalde yardımcı iniş de vardı da artık yok. Derken tamam, yardımcı iniş devreye girdi. Bazen giriyor, bazen girmiyor. Stalley. Ne demek? Aslında bundan sonra da harbi Stalan Fluster videosunu çekeyim. Kendisi Mount Blade'in şeyi, e, mobil hali. Mount Blade'i bilen bilmeyenler varsa ufak bir bahsedeyim. Bir savaş simülasyonu. Türkiye tarafından geliştirilmiş bir şey. Ama yabancı isim konulmuş. Normalde ben onu yabancı oyunu sanıyorum ama dayım bu, bu konularda iyi. Zaten iyi olmasına normal çünkü bilgisayar <laughs> mühendisi. Oyun oynamayı da seviyor. O yüzden hepsini araştırıyor falan. Ya da bir mesela atıyorum bilgisayarımda bir sorun çıktı. Direkt ona başvuruyorum.
Dayımın maşallah var. No no no. Oh yeah, turn it like a boombox. Şunu seçelim. Yolcu ablalarım, yolcu abilerim gelin lütfen. yirmi dört yolcu. <coughs> Çok uzak değil ya, hatta yakın. Yani uçaklar gerçekten hızlı olunca oyun daha da bir keyifli oluyor. Ama oyunun ilk verdiği uçaklar gerçekten acayip yavaş. yüz milisi bile yaklaşık yirmi dakikada gidiyor ilk uçaklar ama ilk uçakları e, değiştirmek acayip kolay. dört binlik uçak zaten direkt dönüş noktası oluyor. Çünkü dört binlik uçak, uçak, uçak ne ya? Uçak en kalitelileri bence ucuz uçaklar arasında. Ardından elli bin liralık bir uçak veriyor. Dön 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 dön. Güzel. Şimdi gene on bin fite kadar yükseleceğiz. Videoları on dakikalık. Bu siparişi de hemen götüreyim. Arkadaşlar ben iniş yaparken olmazsa videoyu başlatayım. on bin fite çıkayım. İnişi başlatırken ben videoyu, çık videoyu başlatayım. Sonra da şey yapalım. Ee, birlikte indirelim. Sonra ben bu videoyu da bitirip yüklemeye başlatayım. Ardından da Star Flight'e geçeyim. Yeni bir dünya oluştururum. Yüksek ihtimal onda oynarım. Ve oyunun inceliklerini anlatırım. Bir e, araştıranlar varsa ki ben de araştırarak zaten birazcık öğrendim. Sonra da kendim inceliklerini keşfettim zaten bir süre sonra Happy Mod'dan indirip indirmeyi bırakıp başka şeylerden indirmeye başladım. Neyse ben oraya gidince başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, inişi şu anda iniş modundayım. İnişlerim açık yani bir başka bir işlere tekerlerim. Hadi hadi hadi. Ayak teker ne kadar hızlı yere değerse o kadar hızlı kullanmış oluyorum. Ama bazen oyun daha çok geliştirme aşamasında yani. Biraz kalitesi falan düşük. Ama idare eder. Yani belli oyun yeni çıkmış. Çünkü çok fazla bug'a giriliyor gerçekten oyunda. Daha demin de gördüğünüz gibi. Ya da mesela geri vitese e, uçak gerçekten geri viteste çok garip hareketler yapıyor bazen. Videoya denk gelmedi ama arkadaşımın mesela uçak motor kapalı olmasına rağmen dimdik havaya kalkmaya başladı. Gerçekten yani garip bir oyun <laughs> ama tatlı bir oyun. Yani tam benlik bir oyun aslında.
Ben sevdim. Ama bunu izleyenler sever mi, sevmez mi pek emin değilim. Motorları full kapat. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Frene bas. Dün bir film izledim. Yetili bir filmdi. Yeti, yeti değil. Kartaldı <laughs> yani. Bir zıplıyor, bir zıplıyor. Yerden hiç inmiyor ve gerçekten çok animasyonun animasyon. Yani hiç profesyonelce çekilmiş bir film değil. De ben Star Flash, bunu, bu videolarda yükleyip Star Flash'ta gireceğim. O zaman görüşürüz Star Flash'te. Dur lan.